Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire üçüncü bölüm. Ya aslında ikinci bölüm. Koyduk diye bir videomuz var. Onu görmediyseniz hani söyleyeyim. Ee, bunlar sağlam mı oynuyor?
Tam bilmiyorum. <coughs>
Nerede o?
Kaç şeyde. Ee,
Sola ve iki. Şurada değil mi bu piç?
oranın içerisinde ya da arkasındadır.
İçinde değil. Yok oğlum adam.
Orada.
Olmayan adam ben nasıl öldüreyim? Arkadaşlar ben F F bıçağını bir tık iyi oynuyorum hani.
Arkadaşlar ben de öldürüyorum da.
Öldüremem. Önceki videoyu çektik, ses olduğundan dolayı sildik.
Evet.
Bir kilin vardı. F F bıçağı at. F F F F. Olmadı gelecektim, böyle adamı atacaktım. Duvarı kırıyordum. Kıracaktım. A V M seç, ne seçiyorsan seç kendine. Kendine daha A K seç, tavuk seç, bir şey seç. Bana A K seç.
Ha?
Bana A K seç, kendine ne seçiyorsan seç. Bak oğlum şöyle seçiyorsun. Kendine de o satın al diyorsun, anladın?
Hı?
Ağlamadım bak Avugu. Süren yetmedi. İnşallah A V M oynayabiliyorsundur. Alttaki satın alamazsın, tamam mı?
Tamam.
Hiçbir zaman almıyorsun. Uyuz oldum artık. Hani anlatmazsan olmuyor ona. Oğlum kilimi niye çalıyorsun sen? Vur lan adama. Adam vurana kadar bekliyorum. Ölürsen de ben öldüm. Bu kadar. Kilini alacağım. Bu kadar basit. Ha burada dürbünü bekliyorum.
Bu adam nerede?
Bari kilini kendi alsın. Alıyorsa. Bir ses yapayım.
Adam nerede?
Yine yok oldu birisi amına kodumun yerinde. Birine mi sıktın?
Yok.
Ben buldum galiba.
Oğlum bak iki elimi de çaldın, seni döverim çocuk.
Ya.
Git başka yerden ya. Git sol taraftan. Bu kadar basit. Biri çıkmış zaten.
Kanka bir şeyini de alacağız.
Aldık aldık, biri korkudan kaçtı zaten. S V'de seçsin de şuradan ağzına bir tane koymaya çalışayım.
Ya da F F bıçağı.
F F seçeyim mi? Sadece şarj bozan seçerse öldü bu arada. Şarj bozanla mini Uzi mi? Kendimizi kör ettim yine. Bakmayacağım tabii ki de. Ki kör olmayayım. Enayilik yapmayacağım. O taraftan geliyor. Oğlum öyle mi oynayacaksın? Uzi'yi alacaksın, bu kadar. Sikti. Şarj bozanı bu arada bas çek yapmayacaksın. Şarj bozana basıp tutarsan daha çok olur. Easy peasy. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu video on like bekliyoruz. Görüşmek üzere.